Merhaba arkadaşlar, birinci sorumuz şu şekilde. Dönen bir sandalyeye oturan sporcu elindeki ağırlıkları şekil 1'deki gibi tutuyorken açısal hızı omega 1, açısal momentumu L1'dir. Sporcu kollarını şekil 2'deki gibi açtığında bu değerleri omega 2 ve L2 olduğuna göre bu niceliklerin büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Sürtünme yoktur olarak kabul edeceğiz. Dönen bir sandalyedeki bir sporcu kollarını açtığında yarıçapı artar. Eylemsizlik momentini hatırlayalım. M R kare olarak ifade edebilirdik. Eylemsizlik momenti dolayısıyla artacaktır. Sporcu dışarıdan bir tork etki etmediği için açısal momentumunu değiştirmeyecektir. Bunu da L eşittir I çarpı omega olduğunu hatırlayalım. I arttığı için açısal hız azalacaktır diyoruz. Dolayısıyla açısal momentum değişmez. Açısal hız ise azalır diyoruz. Merhaba arkadaşlar, ikinci sorumuz şu şekilde. P çubuğuna KL ağırlıklı halkalar şekil 1'deki gibi takılmıştır. Çubuk omega açısal hızıyla döndürülünce halkalar şekil 2'deki gibi uçları ilerliyor. Sürtünme olmadığına göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Sistemin açısal hızı azalmıştır. Şimdi açısal momentumun korunduğundan yola çıkarak ilk açısal momentumun son açısal momentuma eşit olduğunu yazalım. Peki bu ifadeyi açalım. M çarpı omega 1 çarpı R1'in karesi eşittir. M çarpı omega 2 çarpı R2'nin karesi şeklinde yazabiliriz diyoruz. Dolayısıyla burada R2 artarsa omega 2 de azalır. Dolayısıyla sistemin açısal hızı azalmıştır ibaresi doğrudur. 2. Sistemin açısal momentumu değişmemiştir. Sisteme dışarıdan bir tork etki etmiyorsa açısal momentum korunur. İkinci yargı da doğru. 3. Sistemin dönme kinetik enerjisi değişmemiştir. Omega azalırsa sistemin dönme kinetik enerjisi azalır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız 1 ve 2'dir diyoruz.
Merhaba arkadaşlar, üçüncü sorumuz şekilde. Şekilde havada askıda kalan helikopter büyük X, küçük Y pervanelere sahiptir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. X pervanesi çizgisel momentum korunumu ile helikopteri havada tutar. Helikopterin havada askıda kalabilmesi için X pervanesi kanatların dönmesiyle aşağıdan yüksek hızla çıkan hava akışı daimi bir momentum oluşturur. Bu momentum helikopterin ağırlığıyla dengelenir. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. 2. Y pervanesi helikopteri ileri iter. Helikopterin ileri gitmesini X pervanesinin altındaki motorlar sayesinde olur. Y pervanesiyle alakalı değildir. İkinci öncülümüz yanlış. Üçüncü öncül Y pervanesi helikopter gövdesinin dönmesini engelleyici tork üretir. Helikopterin arkasındaki Y pervanesi helikopterin kendi etrafında dönmesini engellemek içindir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz doğru. Cevabımız 1 ve 3'tür diyoruz.
Merhaba arkadaşlar, dördüncü sorumuz şu şekilde. Bir gezegen kendi ekseni çevresinde T periyodu E dönme kinetik enerjisi ve L açısal momentumu ile dönmektedir. Gezegenin bir yanardağından bol miktarda lav yüzeye çıktığında T, E, L değerlerinden hangileri azalır? Bir gezegende yanardağ sayesinde lavlar yüzeye çıktığında gezegenin toplam kütlesi değişmez ama yarıçapı artar. Gezegene dışarıdan bir tork etki etkisi yapmadığı müddetçe L açısal momentumu korunur. Yani L değeri değişmez. Dolayısıyla açısal momentumun nasıl korunduğunu hatırlayalım. L ilk eşittir L son yazabiliriz. Burada bu ifadeyi açarsak m çarpı omega 1 çarpı R1'in karesi eşittir m çarpı omega 2 çarpı R2'nin karesi şeklinde yazabiliriz. Burada R2'nin artması omega açısal hızını azaltır. Omega 2 azaltır. Dolayısıyla E dönme kinetik enerjisi de azalır diyoruz. Devam. Şöyle renk değiştirelim. Peki omega neye eşit arkadaşlar? Hatırlayalım. 2pi bölü T'ye eşitti. Omega'nın azalması P'yi artırır. Sonuç olarak ne diyebiliriz? L burada değişmeyecek. T artacak ama E azalacak. Dönme kinetik enerjisi. Bize soruda sorulan hangisi azalır? Cevabımız dönme kinetik enerji değeri E azalır diyoruz. Merhaba arkadaşlar, 5. sorumuz şu şekilde. G güneş çevresinde dolanan P gezegeni için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Her noktada açısal momentumu sabittir. Evet, güneş sisteminde açısal momentum korunacak. R noktasında hızı en küçüktür. Maksimum uzaklıkta hız minimum olacaktır. Bir elips sistemine göre. Her noktada çekim kuvvetinin torku sıfırdır. Evet, açısal momentum korunacağı için toplam mekanik enerji değişmez. Her noktada kinetik enerji sabittir ibaresine bakalım. Güneş etrafında dolanan gezegenlerin güneşe yakın yerlerde çizgisel hızı artar. Uzaklaştıkça çizgisel hızı azalır. Dolayısıyla kinetik enerji sabit olmaz diyoruz. Merhaba arkadaşlar, 6. sorumuz şu şekilde. Bir T topacı hızla döndürülüp yere eğik olarak bırakılınca şekildeki gibi R yarıçaplı çember çizerek dönüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Topaç düzleme dik konulsaydı R yarıçaplı çemberi çizemezdi. T topacı hızla döndürüp yere dik olarak bırakılsaydı olduğu yerde kendi ekseni etrafında dönerdi. Topaç yere eğik olarak bırakılınca topacın ağırlık merkezi yer çekimi tarafından kullanılan F kuvveti, Açısal momentum vektörü ve F vektörünün oluşturduğu düzleme dik F çarpı R büyüklüğündeki bir tork yaratacaktır. Dolayısıyla bu torkun açısal momentum vektörüne dik olduğu için onu arttırmak, azaltmak ya da yataya çekmek yerine onun bir çember çizmesine sebep olur şekildeki gibi. Yani açısal momentum vektörünün tork yönünde yer değiştirmesine sebep olur. Birinci öncülümüz doğru. 2. Topacın devrilmemesini dönme kinetik enerjisinin konumu sağlar. Topacın devrilmemesini açısal momentum korunumu sağlar diyoruz. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış. Üçüncü öncül toplam açısal momentum sabittir. Sürtünmeden dolayı açısal momentum zamanla azalır. Dolayısıyla üçüncü yargımız da doğru. Cevabımız yalnız bir seçeneğidir diyoruz. Merhaba arkadaşlar, 7. sorumuz şu şekilde. Sürtünmesiz masa üzerinde ipe bağlı cisim şekildeki gibi V çizgisel hızı ile R yarıçaplı çembersel hareket yapıyor. F kuvveti arttırılarak yarıçap R bölü 2 yapılırsa çizgisel hızı kaç V olur? Şimdi bu sistemde açısal momentumun korunduğunu söyleyelim. L ilk eşittir L son yazalım. Devam. Burada çizgisel hız cinsinden açısal momentum bağıntımızı yazalım. MVR eşittir M çarpı V son olacak artık. İkinci hızımız R bölü 2 yapılsa şeklinde soruluyor. Buradan M'ler sadeleşir, R'ler sadeleşir. Dolayısıyla son hız değerimizi 2V olarak buluruz. Merhaba arkadaşlar, 8. sorumuz şu şekilde. Sürtünmesiz yatay düzlemde 6 metre bölü saniye çizgisel hızla dolanmakta olan M kütleli cisme M kütleli bir mermi şekildeki konumda çok küçük bir hızla saplanıyor. Buna göre ortak kütlenin çizgisel hızı kaç metre bölü saniye olur? Şimdi burada açısal momentumun korunduğunu söyleyelim. L ilk eşittir L son. Devam. Burada çizgisel hız cinsinden açısal momentum değerimizi yazalım. MVR şeklinde MV2 R2 diyelim. Devam. Verilen değerleri yerine yazalım. İlk durumda kütle M. Hızımız 6 metre bölü saniye. Yarıçapımıza R diyelim. İkinci durumda toplam kütle 2M. Hızımıza V2 diyelim ve yine yarıçapımız değişmiyor. Yarıçaplar sadeleşti, M'ler sadeleşti. V2 değerimiz buradan 3 metre bölü saniye olarak bulunur. Merhaba arkadaşlar, 9. sorumuz şu şekilde. Bir çekiç atma sporcusu ve elindeki çekiç O noktası etrafında omega açısal hızıyla birlikte dönüyorlar. Buna göre sporcunun kütlesi kaç kilogramdır? Sporcu ve 5 kilogramlık kütlenin O noktasına göre torku birbirine göre eşittir. O noktasını dikkat ettik. Tork formülünü hatırlayalım. Tork eşittir F çarpı D, yani kuvvet çarpı dik uzaklıkta. Peki burada F'i sporcunun kütlesi şeklinde yazabiliriz. Sporcunun kütlesi çarpı burada G diyelim yine yer çekimi ivmemize, uzaklığı O noktasına göre D eşittir. Burada sporcunun elindeki çekiç ağırlık olarak kütlesi 5 kilogram, yer çekimi ivmesini G, dik uzaklığını da O noktasına göre 10D olarak yazarsak. Burada G'ler sadeleşti, D'ler sadeleşti. Buradan sporcunun kütlesini 50 kilogram olarak buluruz. Merhaba arkadaşlar, 10. sorumuz şu şekilde: bir cismin açısal momentumunun korunması için aşağıdaki koşullardan hangisi kesinlikle sağlanmalıdır? Şimdi bir cisme etki eden net tork 0 ise açısal momentum korunur. Dolayısıyla tork eşittir delta L bölü delta T yazarsak torkun 0 olduğu değer açısal momentumun 0 olduğu değerdir. Dolayısıyla cisme etki eden net tork 0 olursa açısal momentum korunur diyoruz.